Selamlar dostlarım. Çok lafı uzatmadan direkt konuya geçelim. üç tane animasyonumuz var. Bu üç animasyon gerçekten tatlı mı tatlı ve o kadar da güzel bir animasyonlar. Direkt animasyonlara geçelim. Lafı uzatmayayım. İlk animasyonumuz Özgürlük adı altında bir tane animasyon. Bu kuklalarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani görünüşe bakılırsa öyle bir şey. Kuklayı falan kontrol ediyor. Bu ne lan? Yani açıklamada bu üç animasyonun da kanallarını size sunacağım. İsterseniz kendiniz de bu animasyonları izleyebilirsiniz. Ama bir şey garibime gitti. Niye bu renkli de diğerleri renksiz? Yani fikir ayrılığı falan mı var? Öyle bir şey mi katmışlar? Baksana hepsi renksiz, solmuş, mutsuz. Köpeği sevdim. Köpek güzel. <laughs> Sanırım polisler dilenci şeyi yaptı. Ve izliyor. Güvenlik miydi lan o? Garip. Sanırım hayvanları kontrol eden birisi yok. Çünkü gördüğüm iki hayvanda da şey, yani ip falan yok. Yani şarkı güzel ha. Şarkıyı sevdim. Yani ritmini. Bu da güzelmiş lan. <laughs> Ya bizimki aşık oldu büyük ihtimalle. Aa, bunda ip yok. Neden? Onda niye ip yok? Aa, özgürleşti lan bu da. Hadi. Oğlum bu korku karakterine benzemiyor mu lan?
<laughs> Örgütlendiler iki saniyede. Ben de diyorum polisler nerede kaldı? Sanırım video bu kadardı. <laughs> Devam var gibi. Ha, bütün ipleri sök- söküyorlar. Lan bu, yani bu animasyonu izleyince aklıma, aa, güzel bir şey. Bu animasyonu izleyince aklıma şey geldi. Little Nightmare mi? Var mi? Ne? <laughs> Küçük karakter var ya. Sarı kap, kapşonlu. O geldi aklıma <laughs> nedense. Evet, ikinci animasyonumuzda köpek okulu. Ve köpekleri eğitiyorlar gibi. Oradaki şeye de bakarsak bu şey köpeği herhalde. Ee, nasıl derler ona hatırlayamadım ama. Gözcü köpek mi ne? Bir şey diyorlardı herhalde onlara. Böyle görmeyen insanlara falan e, yolcu oluyorlardı. Yaşlılara falan. Burada da mı boyu var? Ama atlı karıncaya falan binmeyecek. Ne boyu? Aa, yetişmiyor. Aa, yetişti. Kulak farkıyla. Boyu yetmiyor. Ne lan? <laughs> Anladığım kadarıyla o mama kabına falan boyu yetmiyor. Asalete bak köpekteki ya. O siyahlıdan bahsediyorum. Öyle el işareti yapınca görmüyorsunuz ama siyahlı olan. Vay be, sonunda başardı. <laughs> Diğerlerinde bir alaycı bakış vardı.
Lan o kadar geldim, faillemeseydin keşke. Ha, atıldı. Ya yazık. Oğlum şantiyeye <laughs> bir tane kadın gelmiş. Hiç mi etrafınıza bakmıyorsunuz? Hiç mi insan yok lan? Köpeği mi bekliyorsunuz yani? Kurtarsın diye köpek mi bekliyorsunuz? Bir insan gider hanımef hanımefendi ne yapıyorsunuz? Siz ne ayaksınız falan der ya. <laughs> Ben olsam öyle derdim. Ha ayaksın ya. Ne işin var orada derdim. Ya çok tatlı. Ya harekete bak. Sevimli ya. Evet. Böyle üç tane videom vardı. Güzel olduğunu düşündüğüm ve sizleri de izletmek istediğim üç tane animasyon filmi deniyordu sanırım bunlara. Animasyon filmim vardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz ne güzel. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.